Yeni de mısır yedim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Yerim mi?
Pardon.
Pardon, detay alacağız.
Evet, başlayalım. Hazır mıyız?
Abi sen de.
Mazlum.
Sizi daha önce yapmıştık galiba.
Tabii ki de.
<laughs>
Evet, Onur akıyor.
Evet, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, biz deyiz. Bir galadayız. Neler söyleyeceksiniz? Söz sizde.
Allah en yakın arkadaşlarımdan biri Fatih'in galası. O yüzden çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Bekliyoruz filmi bakalım.
Birincisini izleyebildiniz mi? Fırsat bulabildiniz mi?
Yok, izleyemedim.
Biz de izleyemedik. Biz de merakla bekliyoruz o yüzden.
İzleyelim o zaman.
İzleyelim o zaman. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyiyim, ne yapayım işte. Sezonu bitirdik.
Hı hı.
Helal Mecnun. Öyle şu anda duruyorum. Bir tiyatro projesi var. Ona çalışıyorum.
Hayırlısı olsun diyelim. Kimler olacak peki bu projede? Belli oldu mu? Kast.
Ee, zaten aslında bir şeyler paylaşıyoruz. Selen Uçar var, Alper Tokatlı, Elit.
Aha. Aha. Wow.
Bayağı iyiyiz yani. Semih var.
Hı hı.
Güzel bir ekip bakalım.
İlk tiyatro oyununuz mu olacak?
Ee, İstanbul'daki, daha doğrusu daha önce yaptım ama üç sene girdi araya. Şu anda dizilerden sonra ilk olacak. İlk geldiğimde yapmıştım burada tiyatro.
Tiyatro oyunculuğu setlere göre daha zor diyorlar. Siz, sizce nasıl yorumunuz?
Ee, yani bilmiyorum ki, yani hep ikisinin de bir avantajı var, bir dezavantajı var. E tabii tiyatroda e, çok anlık olduğu için her şey, sürekli canlı olduğu için, ama bu da çok zevk veriyor insana bazen.
Canlı olduğu için.
Bazen tedirgin edebiliyor. Genel olarak hepsinin ayrı ayrı zorluğu var ya.
İlla ki. Ya oyunculukta tabii ki de farklılıklar oluyor. Tiyatro daha abartılı oynanıyor. Normal sinemada daha az mimikle oynuyorsunuz.
Büyük oynama, küçük oynama falan.
Evet, küçük oynama var. Size daha çok hangisi e, daha yakın geliyor? Hangisini oynarken daha çok keyif alıyorsunuz?
Ya ben çok mimik yapıyorum. <laughs> Çok fazla mimik yapıyorum. Onları küçültmeye çalıştım dizilerde ama herhalde böyle büyük büyük oynamak beni de bir rahatlatır diye düşünüyorum.
Hı hı. Olabilir. Yaz tatili peki nasıl geçti? Yazın neredeydiniz?
Yazın Bozcaada'ya gittim biraz.
Hı hı.
İşte Fatih'le gittik hatta.
Hı hı.
Ee, onun dışında başka bir şey yapmadım. Bir altı yedi gün Bozcaada'daydım.
Hı hı. Hı hı. Daha çok İstanbul'la ilgili geçti diyebiliriz o zaman.
Hep öyle oluyor ki zaten. Yani ben üç dört senedir doğru düzgün tatil yapamıyorum. İşte Bozcaada'ya gittik. Güzeldi ama.
Hı hı. İyi, güzel. Siz işiniz var mı?
Efendim, mimik demişken bazı estetik uygulamaları mimikleri yok ediyor.
Hı hı.
Siz, siz de estetiğe karşı mısınız? Var veya ilerleyen zamanlarda yaptırır mısınız?
Hayır, asla karşı değilim. İsteyen istediğini yaptırsın. Yani canım isterse yaptırırım belki. Ama tabii e, oyunculukta belki hani biraz dikkat etmek gerekebilir ama karşı değilim. Lütfen herkes istediğini yaptırsın ya. <laughs> Hiç hiç ya, hiç önemli değil.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.